Bu oturumun ikinci konuşmacısı Doçent Doktor Selma Tosun. Yıllarını özellikle hepatit aşısı çalışmalarına vermiş, sahada çalışan, iki dönem önce de Viral Hepatit Savaşım Derneği'nde birlikte çalışma şansına kavuştum. Şimdi gerçi 4 aşı var, 5'er dakika nasıl sunacak bilmiyorum. Buyurun.
Hiç merak etmeyin Sayın Başkanım. Teşekkürler Sayın Başkanlar. Günaydın herkese. Belki hani benim konularım biraz eski gibi gelebilir size. Ya ne anlatabilir ki artık pek bir şey yok bu konuda diye ama sanırım ilginizi çekecek birkaç şey anlatacağım diye düşünüyorum. Difteri aslında yaygın aşılama programlarıyla gerçekten çocuklarda çok başarıya ulaşıldı. Hemen hemen bütün dünyada artık eliminasyon noktasına gelindi. Çocuklar açısından özellikle. Eskiden bayağı bir sıkıntılıydı. Dün de konuşuldu ya, aşılarla birçok hastalığı bizim gençlerimiz görmüyor diye. İnşallah görmemeye devam ederiz. <coughs> Ülkemizde ilk kez 1937'de tek doz difteri aşılaması olarak başlamış. Refik Saydam, her zaman rahmetle anıyoruz. Difteri, boğmaca, tetanoz aşılarını üçlü olarak üretmeye başlatıyor o merkezde. 68 yılından itibaren de karma aşı olarak yapılıyor. Bununla ilgili çok ayrıntıya girmeyeceğim. Geçmiş yıllarda hatırlarsınız Avrupa bölgesinde bazı salgınlar olmuştu, minik minik salgınlar. Ülkemiz de biraz bunlardan etkilenmişti. Ama bununla ilgili bilmeniz gereken şey bazı risk gruplarının tanımlanmış olduğu, bunlar da işte hani bir salgın olursa bunlar en fazla etkileniyor. Sağlık çalışanları, askerler, toplumla teması olan kamu çalışanları, öğretmenler, alkolikler, evsizler. Bu nedenle de deniyor ki işte 25 yaşın üzerindeki bireylerde giderek antikor düzeyi azaldığı için aşının içerisinde difteri komponenti de bulunsun. Yani bu buradan geliyor, bunu bilelim istedim. Boğmacaya gelelim. Boğmacada zaman zaman üstünde tartışmalar falan olan bir konu. Bununla ilgili ben hemen her sene bir sunum yapıyorum. Sürekli de güncelliyorum sunumlarımı ama ilginç veriler var. Her yerde bulamadığımız veriler. O yüzden size paylaşmak istedim. Mesela Amerika'da 85-2000 arasında özellikle adolesanlarda giderek artan boğmaca vakalarını görüyorlar. 2000-2009 arasında da gene çocuk, adolesan, genç bu gruplarda boğmacanın arttığını saptıyorlar. Aslında hala da biliyoruz ki erişkinlerde de boğmaca var, geçiriliyor ama pek tanısını koyamıyoruz. Hani laboratuvar olarak zaten pek yapamıyoruz bir şey. Sadece uyku bozukluğuyla bile seyreden boğmaca tabloları olabiliyor. Ama özellikle bir erişkinde 2 haftadan uzun süren öksürük olguları varsa boğmacayı da aklınıza getirin diyorlar. Tabii ki zaman içerisinde bu antikorlar azalıyor diye 2001 yılında küresel boğmaca girişimi başlatılıyor. Diyorlar ki adolesanları aşılayalım, sonra da erişkinleri aşılayalım. Ve 2005'te de biliyorsunuz aselüler boğmaca ile birlikte yeni bir aşı tekrardan onay aldı. Bu boğmacada da aselüler boğmacayı neden yapalım, erişkinleri de neden aşılayalım muhabbeti nereden geliyor, bunu da merak etmiştim. Kaliforniya ve Michigan'da 2010'da bir boğmaca salgını oluyor. Son 51 yılda rastlanan en büyük salgınmış bu. Gördüğünüz gibi 7300'e yakın konfirme olgu var ya da şüpheli olası olgu var. Bu olgularda yaş dağılımlarına baktıklarında en yüksek oranın 6 aydan küçük bebekler olduğunu görüyorlar.
Ve hastaneye yatırılan vakaların %76'sı bu 6 aydan küçük bebekler. Bunların da büyük bir kısmı 3 aydan küçük bebekler. Bu salgın sırasında ya da işte bu seyreden olaylar sırasında 10 tane bebek ölüyor. Bunların da 9'u henüz hiç boğmaca aşısı yapılmamış olan 2 aydan küçük bebekler. Yani buraya ilgi buradan geliyor. Bu yüzden de açıp biliyorsunuz aselüler boğmaca aşısında erişkinlere önermeye başladı. Bir koza stratejisi var. Çok üstünde durmayacağım ama dünyada bazı yerlerde uygulandı. Bizde de bir ara uygulayalım dediler. Biliyorsunuz hani bebeğin temas edeceği, işte bulaştırabilecek bütün yaşlı ya da orta yaşlı kişiler. Ama maliyet nedeniyle çok da yürüyemediğini biliyorum. Bir de burada şunun altını çizmek lazım. Aselüler boğmaca aşısını yapalım erişkinlere ama primer aşılamada kullanamıyoruz. Çünkü zayıf bir antijeni var. Tek bir doz, yani deniyor ki erişkinlere rapellerden bir tanesini TDAP olarak yapsanız iyi olur deniyor. Boğmaca ile ilgili vakaların azaldığını biliyoruz. Çok fazla bunun üstünde durmayacağım. Erişkinler konusunu söyledik. Sağlık Bakanlığımızın biliyorsunuz 2 yılda bir yapılan şeyler var. Ulusal Aşı Sempozyumu var. Buralarda da hep Sağlık Bakanlığı verileri sunuyor. Dün de zaten sunuldu. Ülkemizde gerçekten difteri vakaları artık görülmez oldu. Bir 2011'de tek bir vaka var. Onun dışında vakamız yok. Boğmaca vakaları da çok azalarak tek tük devam ediyor ama erişkinlerde de gözümüzden kaçabiliyor. Bu da bakanlık verisi olarak size paylaşmak istedim. Tetanozu sona bıraktım. Neden? Dün de biraz anlatıldı aslında. O yüzden bazı slaytlarımı da çıkarttım dünkü arkadaşımız temasla ilgili. Ama tetanozu unutmamamız gereken bir şey, hem ülkemizde hem dünyadaki verilerde 50-60 yaşı geçtiğiniz zaman antikor titresi son derece azalıyor. <coughs> Bir de rezervuar toprak olduğundan tetanozu tümüyle ortadan kaldırmamız pek mümkün değil. Ve aşı yaparken difteri tetanozu birlikte yapmamızın nedenlerini de buradan anlamış oluyoruz. Yine belki öğrenci arkadaşlarımız vardır, difteri ve tetanozu geçirdikten sonra kalıcı bağışıklık oluşmadığından hastalığı geçirip iyileşenlere de aşı yapmamız gerektiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Burada gene immünsüpresiflere de aşı yapabileceğimizi vurguladım. <coughs> Gebelikte de tetanoz aşısını ACIP'in önerileri yapılmasını söylüyor. Özellikle de dediğim gibi küçük bebeklerdeki boğmaca nedeniyle de aselüler boğmaca olarak yapılmasını sağlık çalışanlarına ve annelere öneriyorlar. <coughs> Ülkemiz biliyorsunuz maternal neonatal tetanoz programı sayesinde son derece başarılı oldu. En son Dünya Sağlık Örgütü 2009'da bizim yeni doğan tetanozu açısından emin olduğumuzu söyledi. Bununla ilgili aslında Mine hocamızın da çalışmaları var ama mesela eski bir çalışma 2001'den hani hala daha sıkıntı oluyor mu diye bir başka şeyi daha paylaşayım istiyorum. Şimdi Sayın Başkanım söyledi, ben yıllarca VHSD'de çalıştım, Viral Hepatit Savaşım Derneği'nde. Zaten bu EKMUD aşı grubunun içerisinde de 2006'dan beri yer alıyorum. Çok da keyifle ve Viral Hepatit Savaşım Derneği'ni temsilen sürdürüyorum bu görevimi. İkinci rehberde de gene aynı şekilde ama biz bu arada bir de Aşı Derneği kurduk biliyorsunuz, Erişkin Aşı Derneği. Bazı arkadaşlar da üyemiz zaten.
Bununla ilgili bir erişkin aşı çalışma grubumuzda değişik çalışmalar yaptık. Bunlardan da size bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Bunları önümüzdeki günlerde bazı kongrelerde sunacağız ama hani tam yeridir diye düşündüm. Aşıyla uğraşan kişiler en azından bilsinler diye. Mesela tetanozla ilgili nasıl bir durum var? Yani hastalarımız ne alemde diye. Bu şu anda basılmak üzere olan bir makale. Çok merkezli, yurt dışından da var. <coughs> 25 merkezin katıldığı 117 erişkin tetanoz olgusu. Burada birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Yaşları gördüğünüz gibi 58 civarında, çoğunluğu jeneralize tetanoz şeklinde ve çoğunun yaralanması minör bir yaralanma, ayakta falan daha çok yaralanma şeklinde. Hastalarımızın gördüğünüz gibi %68'i eks olmuş, ölenlerin de büyük bir kısmı 60 yaşın üstündeki vakalar ve çoğu yoğun bakıma yatmak zorunda kalmış. Tabii ki aşıları eksik olan vakalar. Buraya dikkat çekmek istedik. <coughs> Bir başka şey, bu bizim çok keyifle sürdürdüğümüz, halen hani sizlerin de katılmanızı arzu ettiğimiz bir şey. Etik kurul onaylarımızı aldık. Çok merkezi etik kurul onaylarımızı aldık. Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'nun da iznini aldık. Bir anket formu oluşturduk. Sağlık çalışanlarıyla ilgili. Bu da gene sağ olsun Fehmi Hocam bana geçen sene şeyde bir konuşma verdi. VHSD kongresinde. İşte aşılarda son durum nedir diye. Bir baktık ki elimizde doğru düzgün veri yok. Bakanlığımızla görüştük. Bakanlık da dedi gerçekten sağlık çalışanlarının ne durumda olduğunu tam net bilemiyoruz. Aslında 15 yaş üstünün yaş aşı verileri var ama hangileri sağlık çalışanıydı bunu bilemiyoruz. Böyle bir şey oluşturduk, anket formu. Şu anda sağ olsun İzmir Halk Sağlığı Müdürlüğümüz, o dönemde müdürümüzdü, şimdi sağlık müdürümüz oldu. Bediye Hanım bize korkunç bir destek verdi bu konuda. Tabii ki Halk Sağlığı Kurumumuzun destekleriyle böyle oldu. Web sayfasında bu anketimiz var. Gördüğünüz gibi anketi cep telefonundan da yapabiliyorsunuz. İnternetten de yapabiliyorsunuz. <coughs> Bizim hiç düşünmediğimiz kadar çok katılım oldu. Daha devam ediyoruz. Ara verilerimizi paylaşacağız ama bunun tabii bakanlığa da rapor halinde sunacağız. Çünkü son derece önemli bir veri olduğunu düşünüyorum. Bakın 16-68 yaş arası 4427 sağlık çalışanı. Şu ana kadar böyle geniş bir katılımlı bir veri olmamıştı elimizde, Türkiye verisi. Ve hani %24'ü hekim, 4'te 1'i hekim, 3'te 1'i de hemşire, diğer sağlık çalışanlarımız var. Mesela şirket elemanlarına daha az ulaştık. Bunlar interneti çok kullanamıyorlar. Onlara şimdi elden Word'le anket yapıp sonra sisteme yüklemek şeklinde bir şey düşünüyoruz. Burada neler var? Değişik aşılarla ilgili bütün hepsini sorduk. Mesela tetanoz kısmıyla ilgili olanı söyleyeyim. Ben şaşırdım. Hepatitlerle ilgili olanı da söyleyeceğim. Hepatit B'de çok güzel aşılanma oranlarımız. Yani çok benimsemişler kesinlikle. Ama ikinci sırayı da tetanoz aşısı almış. Ankete katılan kişi sayısını görüyorsunuz. %79'u tetanoz aşısını herhangi bir zamanda yaptırmış. Diğerleri hatırlayamıyorlar. Çok net emin değiller. Belki çok gençler ya da işte çok fazla önemsememişler. Aşılanma tarihlerine bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen hepsi bir yıl içinde, 5 yıl içinde, 10 yıl içinde tetanoz aşısını yaptırmışlar. Yani önemsenen bir aşı. Biz burada <coughs> ankette 60 tane sorumuz var.
İki tanesi sadece bilgi ölçmeye yönelikti. O da hani bilgiyi ölçmemizin derdi bunu sahada eğitimler yaparken ne yapalım diye. Çünkü bu difteri tetanoz aşısının birazcık böyle hani kafa karıştırdığını biliyoruz. Dedik ki gebelere tetanoz aşısı yapılmaz. Bu arada hiç isim filan istemiyoruz. Onu söyleyeyim. Yani o yüzden çok rahatlıkla cevaplıyor arkadaşlar. Yaş, meslek, işte meslek yılı gibi bilgiler var. Bakın doğumlar güvenli yapıldığı için gebeye tetanoz gerekmez diyen bir %8'lik grup var. Bilmiyorum diyen %39'luk bir grup var. Yine gebelere difteri tetanoz yapılır mı dedik. %5'i hiç yanıt vermedi. Yanıt verenlerin de gördüğünüz gibi önemli bir kısmı %10 yapılmaz diyor. %55'lik bir kısmı da yani bilmiyorum diyor. Demek ki bu konuda herhalde bilgi güncellemesi yaparsak tetanoz aşısını, difteri aşısını gebeler için en azından vurgulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu difteri, boğmaca, tetanozu kapatırken özellikle 50 yaş ve üzerindeki kişilerde tetanozun halen sıkıntılı olduğunu bilelim. Hukukçu gözüyle de baktığınızda biliyorsunuz aşıyı yapmazsanız ihmalden gerçekten hani taksirle adam yaralama, adam öldürmeye kadar giden suçlamalar olabiliyor. Difteri tetanozun gebe de dahil yapılabileceğini bilelim erişkine. Bir de boğmaca açısından da erişkinde uzamış öksürük olgularında aklımıza gelmesinde yarar var. Şimdi hepatitlere gelince en sevdiğim konulardan birisi. Hepatit B'nin de A'nın epidemiyolojisi değişmeye başladı biliyoruz. Hepatit A epidemiyolojisindeki değişim aşılama var ama bizim ülkemizdeki değişim henüz aşılamanın yansıyacağı kadar değil. <coughs> Bununla ilgili ihbarlar biliyorsunuz değişti. Yaşlara göre birazcık hafif farklılıklar oldu. Bu nedenle hani grafikleri hızlı hızlı geçmek istiyorum. Şeyde de bakın şu bildirim öncesi hani 2005'ten sonra biliyorsunuz serolojik kanıta dayalı bildirimler başladı. Ondan önceki dönemde de sonraki dönemde de görüyorsunuz hepatit A'mız her zaman için var. Bu yaş gruplarını biraz daha büyüttüğümüz zaman görüyorsunuz şuralarda anneden geçen maternal antikorlar nedeniyle çok fazla vaka yok. Buna göre de zaten Sağlık Bakanlığı biliyorsunuz çocukları aşı programına aldı. Büyüklere bakalım ne oluyor? İster önceki dönemde ister sonraki dönemde görüyorsunuz şu adolesan dönemden yani işte okullarda falan da başlıyordu. Buradaki yaşlara kadar hala da hepatit A'nın görülebildiğini biliyoruz. O nedenle buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ne yapıyoruz? Sağlık Bakanlığımız çok güzel çocukları aşılamaya başladı. Bir 15-20 sene sonra bunların yansımalarını sahada görmeye başlayacağız. Sağlık çalışanları için de gene son derece güzel. Yani inanılmaz güzel şeyler yapılıyor. Önce dediler ki fekal oral materyale işte maruz kalan sağlık çalışanlarına yapalım. Sonra daha da açtılar. Hatta geçtiğimiz yıl yaptığımız Sayın Hocamızın da olduğu, işte Osman Beylerin de olduğu grupta stajyer sağlık meslek lisesi öğrencilerinin de aşılarını yapalım diye. Ama şu anda herhalde kaynağın gelmesi bekleniyor ve hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Aşı istediğimiz anda yapabiliyoruz. Kronik hepatit B'li ve C'lilere hepatit A aşısını lütfen unutmayalım. 56 yaşında hepatit A negatif olup gerçekten de fulminan hepatite giden vakamız oldu. O nedenle bunları ihmal etmeyelim. Hepatit B'nin aşı dozları son derece iyi gidiyor. Görüyorsunuz hem böyle bütününü gördüğümüzde.
Şurada da gene yıllara göre baktığımızda bakın eski yıllarda küçük yaş, özür dilerim, eski yıllarda küçük yaş grubunda da vardı. Şimdi biz çocukları aşıladığımız için, yeni doğan bebekleri aşıladığımız için artık bebeklerle ilgili ciddi bir sıkıntımız kalmadı. Bir parantezi biraz sonra açıklayacağım. Ama görüyorsunuz erişkin yaş grubunda hala sıkıntımız var. Her iki dönemde de gördüğünüz gibi hepatit B'yi görmeye devam ediyoruz. Bu catch-up aşılama kampanyaları falan da yapıldığı için pratik olarak bizim 91 ve sonrasında doğmuş bütün çocuklarımızın aşılı olduğunu varsayabiliriz. Sadece bir iki şey koyuyorum buraya, <laughs> şerh koyuyorum. Eğer annesi HBsAg pozitifse ve aşı immünoglobulin yapılmamışsa maalesef bu çocuklar hepatit B ile oluyor. Aileleri aşıya götürmediyse ya da okul aşısına reddedildiyse bunlar sıkıntı yaşayabiliyor. <coughs> Mesela benim gene en sevdiğim grup, 2 seneden beri biz sağlık meslek lisesi öğrencilerini, tam bunlar bizim hani aşının başladığı 98 doğumlu olan çocuklar. Bunlara bir bakalım dedik ne oluyorlar diye. Üstelik bir de catch-up aşı kampanyasıyla da aşılanmıştı bunlar. Gördüğünüz gibi son derece güzel. Antikor yanıtı 9'un altında olan, yani koruyucunun altında olan sadece 28 öğrenci. Bunların 2 tanesi HBsAg pozitifti. İkisinin de annesi HBsAg pozitif olan bireylerdi. Hiç ne aşı yapılmış ne immünoglobulin yapılmış. Diğerlerinde de antikor yanıtı düşmüş olsa bile tek bir doz rapel yapıyorsunuz. Son derece güzel yanıtlar alıyorsunuz. Yani primer immünizasyon son derece iyi. Hepatit A'larına baktığınız zaman pek öyle olmadığını görüyorsunuz. Bunu hepiniz görüyorsunuzdur zaten eminim. Bakın 94'ten başlayarak 2000 doğumluya kadar %80-85'i bu çocukların hepatit A negatif. O yüzden sağ olsun bakanlığımız da destekliyor. Biz bundan sonra birazcık hepatit A'ları görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Sayının da çok küçük olmadığını düşünüyorum. <coughs> Bununla ilgili gene bizim çok merkezli çalışmalardan bir tanesi daha. Bu da işte önümüzdeki hafta EASL'nin kongresinde sunulacak. Bunun da güzel olduğunu düşünüyoruz. Gene sağ olsun Fehmi Hocam bana kitap bölümünü verince baktım ki akut hepatitlerle ilgili çok böyle yaygın bir verimiz yok elimizde. Hani küçük küçük bir hastane yapmış 100 kişi, 500 kişi falan gibi. Biz burada bakın bütün Türkiye'den değişik merkezleri içeren bir çalışma yaptık. Kimler var? 2001 ile 2016 arasındaki verilerimiz var. 880 olgu. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Vakalarımızın %61'i erkek, yaş ortalamaları 31 civarında, çoğunluğu da 21-40 yaş, hani demin de söyledik ya en çok bu yaşlarda görmeyi bekliyoruz diye. En sık etkenlerimiz %54 ile hepatit B, hala gördüğünüz gibi hepatit B bizim için sıkıntı ve erişkin yaş grubu için sıkıntı. Hepatit A'yı da görüyorsunuz %39. Bunun önemli bir veri olduğunu düşünüyoruz. Bunu da gene bakanlığımıza sunacağız zaten veri olarak. Burada da ne olmuş? Mesela kolesistit, fulminan hepatit, ensefalopati, beyin ödemi ve karaciğer nakline giden vakalarımız olmuş. Vakaların %39'u da bağışıklık kazanıp düzelmiş. <coughs> Birkaç slaytla bitiyorum. Hani demin söylediğim ankette hepatit A ve B'ye ne kadar aşılanıyorsunuz dediğimizde bu da önemli diye düşünüyorum. Bakın arkadaşların çok büyük bir kısmı hepsine yanıt vermiş. Ben gerçekten bu kadar büyük bir yanıt beklemiyordum açıkçası. %85'i hepatit B'ye aşılanmış. %15'i ya aşılanmamış ya önemsememiş ya da bağışığım, işte taşıyıcıyım gibi beyanlarda bulunmuş. Ama hepatit A'ya bakıyorsunuz, yarısı tetkik yaptırmış, yarısı tetkik bile yaptırmamış. Hepatit A'nın biraz az önemsendiğini görüyoruz. Aşı yaptırmaya baktığınızda görüyorsunuz yine hepatit B için çok büyük bir kısmı aşılanmış. Diğerleri de hani ya ben taşıyıcıyım ya bağışığım diyor. Hepatit A için tetkik aşı oranı oldukça düşük, yaptıranların da çoğu hani ihmal etmiş gibi görünüyor. Özetle hepatit B'yi çok iyi biliyoruz, çok iyi kavramışız. %85'imiz aşı ve tetkikini yaptırmış. Hepatit A'yı yarısı hiç önemsememiş. Bakılanların da çoğunda hepatit A negatif aslında. Herhalde buraya da birazcık dikkat çekmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de biz dedik ki en son tetkiklerinizi yazın. Yani elinizde var olanları, sistemdekini yazın. Çünkü biz bulamayız. İşte Kars'tan da katılan var, Adana'dan da katılan var. Kendi beyanlarına göre %4 civarında bir HBsAg pozitifliği tanımlıyorlar. Mesela hepatit A'ya gene çok ilgilenilmediğini görüyoruz. Bir de anti-HBc IgG kavramı çok yaygın değil. Ya bakılmamış ya önemsenmemiş. Ama böyle %10 civarında falan bakılmış olanlar pozitiflik olduğunu söylüyor. <clears throat> Dün Sayın Osman Bey de söyledi. Fehmi Hocam'la birlikte birkaç yıldan beri birkaç dernekle ortaklaşa sürdürdüğümüz bu çalışmalar inşallah sanırım önümüzdeki günlerde toplanacakmışız. 2016-2021 şeklinde ismi değişti. Böyle toplantılara ta 2014'te 2013'te falan başlamışız. Hep birlikte bunları güzel bir şekilde yaparız diye düşünüyorum. Ben bu grubun içindeyim. Asla rakip değiliz, bunu söyleyeyim. Çünkü bizim sempozyumumuzda sevgili Serap hocamız geliyor. Geçen sene de yine geldi bize. Erişkin aşı rehberini anlattı. En azından İzmir'de olan arkadaşları da aramızda görmek istiyoruz. Erişkin aşıya zaten çok az insan ilgi gösteriyor. O yüzden hepimiz ilgi gösterirsek iyi olur diyorum. Çocuklar için aşılanma konusu gerçekten güzel bir şekilde the end oldu. Erişkinler için de böyle güzel başlangıçlar ve güzel sonlar bulalım diyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Süremde herhalde şey olmamıştır.
Süreni yok, çok iyi kullandın. Evet, sorularınızı, katkılarınızı alabiliriz. Buyurun.
Selma Hocama teşekkür ediyorum bu güzel sunum için ve çalışmaları için. İki şeyi sormak istiyorum. Yanlış anlamış da olabilirim. Tetanoz difteri aşılarıyla ilgili konuşurken TDAP primer aşılamada önermeyiz. Yetişkinlerde bir doz, çocuklarda şu an aselüler boğmaca yapıyoruz. Yani ben mi yanlış anladım?
Erişkinler için. Ben yanlış söylemiş olabilirim. Erişkinlere rutin aşı, evet.
Erişkinlerin primer aşılamasında TDAP'yi önermiyoruz şeklinde.
Rapellerin bir tanesini sadece onunla yapın diyorlar.
Tamam, iyi.
Diğerini normal difteri tetanoz ya da sırf tetanoz da olabilir ama bir tane de aselüler boğmaca yapın ama tüm aşılamayı onunla yapmayın diyor.
Yani yetişkinlerde sıfır tetanoz difteri boğmaca aşısı yapacaksan primer aşı şeması olarak yapma, sadece bir dozu aselüler boğmaca olacak şekilde yap.
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Evet, evet, haklısınız.
Tamam, teşekkür. İkincisi, Çok merkezli hepatit B, A erişkinlerde bunlar hakikaten çok güzel olur. Acaba orada sadece erişkin vakaları mı vereceksiniz yoksa toplam bütün vakaları verip orada erişkinlerin ne kadar olduğunu görebilecek miyiz?
Hangisinde hocam?
Multicenter
Sağlık çalışanları mı?
hepatit A, B vakalarını.
Ha, orada biz sadece erişkin yaş grubunu aldık hocam. Yani etik olmayacağı için biz onu çocukçu arkadaşlarımıza bıraktık.
Şimdi şöyle bir sorun var.
17 yaş ve üstü.
<clears throat> Şöyle bir sorun var. Literatüre baktığımız zaman Türkiye'den yapılan çalışmalarda erişkinlerde aşıyla önlenebilen hastalıklar erişkinlerde artıyor mu, azalıyor mu diye sadece erişkin vakaları veriyorlar. O vakalar, o bölgedeki o vakaların içinde erişkin vakalar ne kadar gözüküyor bunu göremiyoruz. Bunu göremeyince de erişkin vakalar artıyor mu, azalıyor mu toplam vakalar içinde bunu anlayamıyoruz. Yani diğer uluslararası yayınlarda adamlar ne güzel vakaları toplayıp veriyorlar. 0 yaşından 70, 100 yaş, 80 yaşına kadar. Efendim geçmişte efendim toplam vakaların içinde 60 yaş üzeri olanlar %10'du ama 20 yıl sonra %30'a çıkmış. Demek ki yetişkin vakalarda bir artış var denebiliyor ama Türkiye'den olan vaka bildirim çalışmalarında bunu göremiyoruz. Keşke burada da bütün vakalar o bölgelerdeki toplanıp verilebilseydi. Biz gerçekten yetişkinlerde toplam vakaların içinde yetişkin vakalar ne kadar bunu daha iyi değerlendirebilirdik. Teşekkür ediyorum.
Hocam size kesinlikle katılıyorum ama gerçekten bizim ekibimiz çok güzel çalışan bir ekip. Aile hekimleriyle çok güzel birlikteliklerimiz var, halk sağlığı uzmanlarıyla var, çocuk hekimleriyle de var. Bunu zaten yapmış olmak hani en azından bizim de birazcık yüzümüzü artı. Birçok kongrede biz bunları sunacağız. Ha evet, bu yapılabiliyormuş gördük. Aynı ekiplerle yeni çocuk hekimlerimizi katarak, aile hekimlerimizi, halk sağlığı uzmanlarımızı katarak bu daha da yapılabilir. Yani yapılabilirliğini göstermiş olduk en azından. Şimdi elimizde en azından bakanlığımıza da sunacağız, bütün derneklerimize de sunacağız. En azından bir baz verimiz var. Ne kadar aşılanıyoruz? Erişkinlerde işte hepatit A mı geçiriliyor, B mi geçiriliyor? Bunu bilmek güzel bir şeydi. Yani 2016 verisi olarak bunları görmüş olduk. Hep birlikte sizlerle katılmanızı istiyoruz, çalışmayı istiyoruz. Yani sonuçta bu ülke verisidir. Yabancılar 15-20 vakayı, 50 vakayı döndürüp dolaştırıp habire sunuyor. Biz hep birlikte bunları yapalım diyoruz.
Evet. Hürrem Hocam'ın bir katkısı olacak herhalde.
Peki. Hepatit A aşısını çocukluk çağı aşılamaları arasına aldık.
Hı hı.
Bunlar ömür boyu koruyacak mı? Yoksa hayatının belli bir döneminde, özellikle bazı hastalıklara geçirdiklerinde, immünsüpresyon durumu olduklarında
Evet hocam.
Bunların tekrar pekiştirme dozuna duyarlı hale gelecekler mi bunlar?
Hocam kesinlikle teşekkür ederim bu sorunuz için. Bu hep böyle aşı ilk çıktığından beri 95 falan gibi çıktı sanıyorum. Hep konuşulup hep üstünde tartışılan konuydu. En başında matematik modellemelerle hesaplar yapıldı. Şu kadar idare eder, şöyle olur, böyle olur falan tarzında. Ama şimdi aşı artık 20 yılını falan doldurdu. En başta ben kendi çocuklarıma da yapmıştım. Tabii ki benim çocuğumda oldu falan demiyorum. Çok sayıda bununla ilgili çalışma var. Dokümante edebilirim size. Gerçek yaşam verilerinde de artık hani o kişilerin aynı hepatit B gibi hocam. Anti-HBS bir kere 10 üniteyi gördüyse en azından o kişi karşılaşsa bir anti-HBC pozitif oluyor. Fulminan hepatite gitmiyor. Bunlarda da hiç aşılanıp da fulminan hepatit A olup da vefat eden kimse yok. Hatta akut hepatit geçiren de yok. Üstelik de bizim ülkemizde hepatit A halen dolaşımda durduğu için herhangi bir zamanda karşılaştığınızda rapel doz etkisi yaparak antikorun yükseldiğini gösteriyor. Bu konuda çalışmalar var ama size katılıyorum. Mesela bunun için de bir başka çok merkezli çalışma yapılabilir. Yıllarca bizim çocuk hekimlerimiz sahada yaptılar aslında, bireysel yaptılar. O kişiler şu aşamada nerede ona bakabiliriz. Ama hocam muhteşem bir aşı. Mesela yakındaki aile bireyi hepatit A geçiriyor ya da o sırada geçiren birisi var evde. Yapıyorsunuz aşıyı. Birinci ayın sonunda neredeyse antikor oluşturuyor. O nedenle hocam o kaygılar artık gitti. Yani daha rahatız bu konuda. Aşılanıp da fulminan hepatit A olan olmadı. İnşallah da olmaz. Çok sağlam bir aşı çünkü.
Ben aile hekimliği uzmanıyım. Aile sağlığı merkezlerinde anti-A immünoglobulin G bakılmıyor. Bakılmadığı için yetişkine hepatit A aşısı yapma imkanımız yok. Yani geçirip geçirmediklerini yetişkinlerin bilmiyoruz. B için aynı durum söz konusu değil. B bakılıyor. Ama A'da sadece immünoglobulin M bakılıyor.
Şöyle, ben özellikle duyarlılığınız için çok teşekkür ederim. En azından böyle isteyenler hiç değilse bir devlet hastanesine ya da bir eğitim araştırmaya yönlendirirse orada bakılıp çok rahatlıkla aşı kararını verebilirsiniz. Bunu düşünüyor olmanız bile çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Sanırım maliyet nedeniyle çok da fazla istenmediği için bir de görüyorsunuz sağlık çalışanlarımız bile çok hepatit A'yı önemsememiş ama şu hani epidemiolojik değişim nedeniyle artık bizim genç yaş grubunun, orta yaş grubunun hepatit A olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Hani hepatit B'yi de çözdük ya, o nedenle biraz oraya da ilgi göstermek lazım diye düşünüyorum.
Ünlü hocamın bir sorusu var.
Ben çok kısaca bir şey paylaşmak istiyorum. Bir tane de sorum olacak hocam. <clears throat> Şimdi Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği 25. Yıl kutlamaları çerçevesinde bir sosyal proje yaptık. O zaman benzer bir çalışmayı, tabii ben koruyucu hekimlikle ilgileniyorum aslında. Preventive medicine ilgilendiğim alan. Koruyucu hekimlikle ilgili ve şunu biliyorum, o zaman da oldukça araştırdım. Biz hekimler aslında sağlık sistemine girmede dezavantajlı gruplar arasındayız ve kendi korumamıza yeterince önem vermiyoruz. Hani yeri gelmişken bunu tekrar paylaşmak istedim. Bizim çalışmamızda da benzer sonuçlar var. Orada aşı da sorduk. Kanser taramaları ve aşıları sorduk. Bütün sağlık çalışanları için gereken tüm aşı şemasını sorduk aslında. Hemen hemen benzer sonuçlarımızı onu da paylaşmak istedim. 300 küsur kişi cevap verdi. Hepatitte biraz daha düşük, %68 hatırlıyorum, %72, %78 arasıydı tetanoz. Ama diğer aşılarda boğmaca, Kızamık, kızamıkçık, kaba kulak gibi ara salgın olduğu için sağlık çalışanlarına önerdi. Oranlar son derece düşüktü diğer aşılarda. Bir de soru sormak istiyorum. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Hasta geliyor, yaralanması var, tetanoz aşımı yaptırdım ben diyor. Sık tetanoz aşısı yaptırmanın bir zararı var mıdır ve böyle hastalarda bizim pratiğimiz nasıl olmalı? Hani hastaya mı güvenmeliyiz? Çünkü kart getirmiyor çoğu hasta bildiğiniz gibi.
Hocam çok güzel bir konu.
Önemli.
Hani gerçekten üstünde epeyce konuşulacak bir konu ama kısa özetleyeyim. Bizim ülkemizde tetanoz aşı kaynaklarını yanlış kullanmak gibi bir özelliğimiz var. Aslında bizim 50 yaş ve üzerindeki kişilere aşı yapmamız gerekirken mesela bir işçi sanayide çalışıyor, 3 doz aşıyı yapıyorlar. Sonra bir ay sonra oradan çıkıyor, öbür iş yerine giriyor ama başıma bir iş gelmesi 3 doz bir daha yapılıyor. İçindeki adjuvan nedeniyle çok sık da tetanoz yapılmaz. Ben aşıyı severim ama tetanozu da o kadar fazla yapmayalım. Gerçekten de lokal reaksiyonlar yapabiliyor. Abartmanın bir anlamı yok. Hatta biz hastanemize tetanoz antikor kiti aldık, bakıyoruz, ona göre yapıyoruz. Acile gelenlere baktık, gerçekten de 50'nin üzerindeki olanların kesinlikle sıfıra düşmüş. Mutlaka 3 doza aşılanması lazım. Yani bir tane aşı yap gönder olmamalı. Hukuki açıdan da biliyorsunuz davalık konu oldu. Vatandaşın beyanına güvendi. Ben aşılandıydım diyor. Nereden hatırlayacak? Sağlık çalışanımız bile bazen aşısını hatırlayamıyor. Sen bunu hekim olarak öngörmeliydin. Bunun işte yaşı 50'nin üstünde, buna tetanoz yapmalıydın dedi. Eğer genç birisi ise pratik olarak 35-40'ın altındaysa, bir kadınsa doğum falan da yaptıysa hani böyle küçük bir sorgulamayla, çünkü gebelikte biz çok güzel yapılıyoruz tetanoz aşılarını. Askerde yapıldım falan diyor. Böyleyse tetanoz aşısını yapmayabilirsiniz ama bundan emin değilsiniz. Hele ki yaşı 40'ın 50'nin üzerindeyse aşı artı immünoglobulin öneriyorum ben. Diğerinde de ne bileyim 7 yaşında bir çocuğa da yapmasınlar. Ya da işte 8. sınıfta zaten rapel yapıyoruz. Çocuk 9. sınıfta okulda zaten aşılanmış. Ona yapmasınlar. Kaynağı yanlış kullanıyoruz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ya şimdi tetanoz aşısı, şunu şöyle biraz farklı düşünüyorum ben Selma Hocam. Burada kanıta dayalı olmak zorundayız. Yani biz bir insanın tetanoz aşısı yapacaksak ve yapmayacaksak bunu sağlık kaydına dayandırmamız lazım. Yani beyana dayalı olduğu zaman her zaman risk var. Sağlık çalışanı, hekim büyük bir risk alarak hareket etmiş olur. Biz yaşı ne olursa olsun, evet böyle bir genelleme yapılabilir ama karşımıza gelen bir vakada tetanoz aşısı yapıp yapmayacağımıza karar verirken o kişiye daha önce kayıtlı tetanoz aşısı var mı yok mu görmemiz gerekir. Bunu görmüyorsak o zaman fazla da olsa yapalım tetanoz aşısını. Çünkü beyanı ne kadar doğru olabilir? Tamam, yaşı 50'nin altında aşı yapılma olasılığı yüksek ama ben aşı yapılan dair bir sağlık bir kayıt göremiyorsam, aşı kartını göremiyorsam veya bir sağlık kurumundan aşı yapılan dair bir kayıt göremiyorsam ben onun aşısını yok sayarak sıfırdan aşılayayım. Çünkü beyan çok riskli.
diye düşünüyorum.
Hocam size katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz. Ama bir kere yaralanmanın tipine de bakmak lazım. Eğer kirli bir yaralanmaysa ben dün aşılandım dese de ben onun aşısını immünoglobulin yaparım zaten.
Kesinlikle ben yara tipi değerlendirme ama ben aşı yaparken muhakkak aşısının var mı yok mu burada aşı kaydının birinci sırada olması gerekir. Aşı kaydı yoksa beyana dayalı bir iş yapmamamız gerektiğini düşünüyorum, yaşı ne olursa olsun.
Bunun 1-2 sene içerisinde çözülüp, Osman Hoca henüz gelmedi sanıyorum. Bu şey var biliyorsunuz, hani kişisel veri güvenliği diye bir şey çıktı Kasım ayında. O nedenle bütün verileri her yerde paylaşamıyorsunuz ama aşı verilerini sadece paylaşmaya yönelik bir çalışma yapılıyor. Yani ben sizin benim hastama ne yaptığınızı görebileceğim. Siz benimkini işte Adana'da görebileceksiniz. Bu yapılırsa dediğiniz olabilir. Ciddi sorgulamak lazım ama eğer hani şeyde bakarsak, çok böyle defansif bakarsak o zaman hiç kimseye hiçbir sorgulama yapmadan herkese aşı immünoglobulin yaparım gibi bir kavram çıkar hocam. Biraz en azından sorgulama işini yapmalıyız diye düşünüyorum. Ama tabii ki elinde kanıtı yoksa ben de bunu tıbbi öngörüme göre bunda tetanozun negatif olacağını düşünüyorum. Aşıya başladım dese size hiç kimse bir şey söylemez.
Son bir soru salondan.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nden hemşire Zehra Yıldırım. Sağlık personellerinin hepatit A aşısı ile ilgili bir soru soracaktım. Hepatit A aşısını ücretsiz yaptırma imkanları var mı erişkin dozunu? Ve şöyle bir şey duydum, geçmişte biz 2 doz pediatrik doz yaptırdık şeklinde.
Tabii ki. Evet.
Siz bunu uygun görüyor musunuz?
Evet. Tabii ki öyle yapacaksınız.
Öyle yapacağız.
Tabii ki öyle yapacaksınız.
Çünkü şöyle geliyor, negatif ben yaptırmak istiyorum. Erişkin dozu ücretli almanız gerekiyor, neyse kalsın diyorlar.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Çocukta da ona bakarsanız aşımız 10 mikrogramlık pediatrik doz 2 tane çekip erişkin dozu yapıyorsunuz. 4 tane çekip diyaliz dozu yapıyorsunuz.
Yani şöyle dediler işte miligram olarak tam karşılamıyor, hani miligram olarak tam erişkin dozu olmuyor.
Beyana bakmayın yalnız. Efendim? Hayır hayır, yapabilirsiniz. Ama şeye bakın, testine bakın lütfen.
Yapabiliriz yani.
Hani hepatit A negatif mi pozitif mi diye bakın lütfen.
Yok, testine tabii ki bakacağız. Tamam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
O zaman.
Evet.
Süremiz doldu değil mi hocam? Evet. Herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki panele geçiyoruz.